Zane 98.
Sessizlik kulaklarımda yankılandı bugün yorgun gözbebeklerimde şu Ağustosun hüznü. Sayfalar döndü durdu metanette yılmadan sıkılmadan oldular sanki belirsizce bir rutinle kış günü ya. Haftalardır küs gönlüm göğsümden yaş döktüm lanette düş misali ben masallarda şeytan öptüm. Affet tanrım ayırsaydın keşke cehennemle cennetin gibi şu yalnızlarına intiharla ölümü bak. Üşüyorum her gün yakıp lan şimdi gözlerime bakın tekrar. Önündeki hayallerde yoksun artık bu çocuk hep zan altı. Bende sende neler kaldı şimdi hepsi toprak kaldı. Sevgisiz mi kaldın kadın? Eksik mi kaldın söyle, kalmamış zamanım ömrüm son virajda dinle bende nasıl mıydın? Gökyüzünde resmimdin be duygularımın aynasından çizilmiş bir güneşin araflarımda kir aydınlığı. Her gün gözyaşıyla uyanıyorum şimdilerde kaygı dolu günlerim var. Lakin yazdıklarım yıkılmaz bir daha. Düğümlenmiş heves kalmış benden kaçan birkaç trenin arkasından bakmak gibi durma ağla. Sessizce ağla. Çığlıklarımı duymasınlar kimsesizken sayfalarda kanamalarını dağla. Bağırsın kan satırlarına imrenerek baksınlar sen dillerinde eksik olma mutluluktan ağla. Gelsin vedalar bugün batsın bu dünya, ben de yoruldum bak göğüs kafesinde sancılardan. Dönmesin mi devran bana kirpas ellerim hep ritim tutar harbiden bak güçlenmişiz acılardan. Senin için çaba bu gönül bana zarar, benim elimde silah şimdi namlu size bakar. Yaptıklarına dön de bak lan her günün sonunda kaybolan ve özüm varmış deyip pişmanlıktan ağla. İnancım yokken biri baktı ne yaptım, elimden tuttu kalktım. Bir ben mi doğru sandım, bir güldü farklı kandım. Nefesti başka aldım başka çektim, görmedikçe soldum söyle başka ne yaptın? Kalmamaktı yanında kalmamaktı, sonum belliydi belki zaten ben de fazla saftım. Şimdi sebep olanlardan, canını yakanlardan kurtulmuşsun sabahlara kadar. Mutluluktan ağla, gelsin vedalar bugün batsın bu dünya, ben de yoruldum bak göğüs kafesinde sancılardan. Dönmesin mi devran bana kirpas ellerim hep ritim tutar harbiden bak güçlenmişiz acılardan. Senin için çaba bu gönül bana zarar, benim elimde silah şimdi namlu size bakar. Yaptıklarına dön de bak lan her günün sonunda kaybolan ve özüm varmış deyip pişmanlıktan ağla. Gelsin vedalar bugün batsın bu dünya, ben de yoruldum bak göğüs kafesinde sancılardan. Dönmesin mi devran bana kirpas ellerim hep ritim tutar harbiden bak güçlenmişiz acılardan. Senin için çaba bu gönül bana zarar, benim elimde silah şimdi namlu size bakar. Yaptıklarına dön de bak lan her günün sonunda kaybolan ve özüm varmış deyip pişmanlıktan ağla.